Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. sed yardımı nedir? Sosyal ekonomik destek yardımı kimlere verilir? sed yardımı çocuklara yönelik bir yardımdır. Çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve yaşamlarını en düşük seviyede dahi sürdürmekte güçlük çeken ailelerin, kendi kendine yeterli hale gelinceye kadar çocuklarının bakımı ve desteklenmesi amacıyla geçici bir süre verilen ekonomik destekler ile ve psikososyal destek sistemidir. sed yardımı özellikle aile birliğinin zayıf olduğu ve çocukların korunmak durumunda olduğu durumlarda verilir. Çocukların günlük ve eğitim hayatını rahatlatmak için aileye verilen ekonomik destektir. sed yardımı Sosyal Hizmetler Merkezi tarafından verilir. Sosyal Hizmetler Vakfı'na müracaat ederek veya e-Devlet üzerinden de yardım başvurusunda bulunabilirsiniz. sed yardımı kimlere verilir? Şartları nelerdir? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sosyal ve ekonomik destek yardımından kimlerin yararlanabileceğini, yani bu yardımın kimlere verildiğini aşağıdaki şekilde özetleyebiliriz. Daha önce hakkında Sosyal Hizmet Kuruluşu'nda bakım tedbiri kararı verilen ve bu kuruluşlarda bakılan ancak sed yardımı aldıkları takdirde ailesi ve yakınları tarafından bakılabilecek durumda olan çocuklar. Ekonomik yoksunluk içerisinde olan, bu yüzden de sed yardımı almadıkları takdirde muhtaç duruma düşecek olan, haklarında bakım tedbiri kararı verilmemiş olan, ailesi sed yardımı aldığı takdirde ailesi ya da yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Hakkında bakım tedbiri kararı verilen, ancak yaş sınırını dolduran, sosyal hizmet kuruluşundan ya da kendisine bakan koruyucu aile yanından ayrıldıktan sonra iş ve meslek edindirme kurslarına ya da eğitimlerine devam edenler. Hakkında bakım tedbiri kararı verilmiş olup, yaş sınırını dolduran, sosyal hizmet kuruluşundan ya da koruyucu aileden ayrıldıktan sonra iş ve meslek sahibi olmayı başaramamış, sed yardımı ile desteklenmedikleri halde muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü afet, felaket, kaza, hastalık ve benzeri durumlardan ötürü kendisine ve ailesine bakacak maddi gücü ve çalışma gücü olmayan ya da ölümcül bir hastalık yüzünden ameliyat olmaları gereken veya vefat eden kişilerin çocukları. Kısacası sed yardımı, çocuklarının asgari ihtiyaçlarını karşılayamayan ailelere yapılıyor. Hakkında bakım tedbiri kararı alınmış çocukların yanı sıra tedbir kararı alınmamış çocukların anne ve babaları da çocukları için sed yardımına başvurabiliyorlar. sed yardımı iki sürekli olarak verilir. Yılda bir kez veya bir yılda iki kez olarak da aile durumuna göre verilir.
İki çeşit olarak birincisi aylık olarak verilir. İkincisi yıllık olarak verilir. Aylık olarak verilenler her ay olarak Ziraat Bankası hesaplarına yatar. S E D yardımı iki bin yirmi iki ödemeleri tabloda verilmiştir. Verilen miktarlar bu şekilde belirlenmiştir. S E D yardımı başvurusu sorgulama. Yardım başvurunuzun sonuçlanıp sonuçlanmadığını yukarıda sizlerle paylaştığımız e-devlet başvuru ve sorgulama linki üzerinden takip edebilirsiniz. Alo yüz seksen üç ya da Alo yüz kırk dört sosyal destek hatlarından birini arayarak, yetkili kişilerden başvurunuzun sonucunu öğrenebilirsiniz. Başvurunuzu gerçekleştirdiğiniz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerini ya da Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerini arayarak ya da bu adreslere bizzat giderek de sorgulama işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.